Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şimdiki konumuz birinci sınıflar için 9 rakamının yazılışı ve okunuşu. Şimdi benimle birlikte 9 parmağınızı havaya kaldırın. Sadece bir parmağınızı kapattığınızda 9 parmağınızı havaya kaldırmış oluyorsunuz. Şimdi birlikte parmaklarımızı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tekrar kaldıralım 9 parmağımızı, sayalım. Benimle birlikte saymayı unutmayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Haydi tekrar ve daha hızlı sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kaçmış? 9. Şimdi 9 rakamını nesnelerle gösterelim. 9 rakamı gelsin. 9. 9 top. 9 elma. 9 papatya. 9 kedi. Hadi kedileri sayalım. Benimle birlikte sayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 araba. Hadi arabaları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tavşan. Hadi tavşanları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi 9 rakamının nasıl yazıldığını öğrenelim. İki çizgimiz var. Bu iki çizgimizin arasına 9 rakamını yazacağız. Parmakları havaya kaldırın. Benimle birlikte 9 rakamını çizmeye çalışın. Üst çizgiden başlıyoruz. Üst çizgiye yapışık küçük bir yuvarlak çiziyoruz. Sonra aşağıdaki çizgiye doğru bir yay gibi eğik çizgi çiziyoruz. Tekrar çizelim. Küçük bir yuvarlak, sonra eğik, yay bir çizgi. Tekrar çizelim. Küçük bir yuvarlak, eğik çizgimiz. Şimdi defterlerinizi çıkarın ve benimle birlikte 9 rakamını çizin. İki çizgimiz var.
Bu iki çizgimizin arasına 9 rakamını çiziyoruz. Üst çizgiden başlıyoruz. Üst çizgiye yapışık küçük bir yuvarlak. Sonra aşağıki çizgiye kadar yay şeklinde bir çizgi. Tekrar çizelim. Yuvarlak, aşağıya doğru çizgimiz. Alttaki çizgide bitiriyoruz. Çizgileri taşırmıyoruz. Tekrar çizelim. Yuvarlağımız, aşağıya doğru çizgimiz. Şimdi defterinizin bir sayfasını 9 rakamlarıyla doldurun. ZaMaZinGo 1. Sınıf kanalını takip ederek 1. sınıflarla ilgili etkinlikleri izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.